Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Of.
Tek tabanca.
Of abi.
Main'den geldi.
Salsana kanka. Tarıtı öldür.
Piazzo la sentinella.
Tamam bırak.
Aldım.
Dov'è Sage?
Bir düşman kaldı.
Birini vurdu. Gençleşti.
Oha ben pis bir canavarım kanka, ne haber?
Oğlum sen ne yaptın lan?
Kaldı.
Ha bir kişi kalmış. Öldü galiba. Hop hop. Aa, hop. Hop. Hop.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hop. Hop.
Helal.
Został jeden wróg.
Czworo w piachu. Zrobiło.
Sakin oluyorsun küçük.
最後の一人だ。
Altına şunu vuracağım. Bak iki şunu vuracağım kanka. Bitleyecek oyun. Mal bir maymun o.
Saiko!
Bu arada kalkacağımı sanıyorsanız kalkmayacağım yani. Ben öyle pislik bir adamım yani, haberiniz olsun.
Kıratçı.
Sağlıklı insanlar değil abi.
Gözlere dikkat.
Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Yakar.
Öncelikle
Tek tabanca.
Helal.
Helal lan.
Evet olsun. Nereye sıkıyor lan o?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Gittim mi sandınız?
Ben size bunu da söyleyeyim. Uçuruk ibnelik de var.
Ali mi?
Götümü ellerken öyle demiyordun.
Nesin, sen de sesini çıkartmıyordun. İpnesin işte.
İkisi de birbirinden beter amına koyayım.
Sen de ses çıkartmıyordun, ben de seninkini elliyordum.
Ben, ben bana elledin de üç dört kere sana ellemiyor muydun oğlum?
Ne oluyor oğlum?
終わりだよ。じゃあ行くよ。
Kanka ebesinden bütün hepsini ya yam yam gibi kullanıyor yarrak kafası.
Kanka lan nerede?
Bak düşmana da atlıyorum. Sesim de gitti ananı sik.
Diğeri B.
Aptal karı.
Ayakta kalan
Ne yapıyorsun lan?
Kafa karıştırıyorum ben. Beynim.
Sola atladı bence bak. Evet bitti.
Бегом, бегом, бегом! Не тормози!